Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte hesabımda biriktirmiş olduğum yeni sandıkları açacağız ve tabi yeni premium gelmesi beklemişti biliyorsunuz ki ve sonunda premium da geldiği için artık dedim şu sandıkları bir açalım. Fakat benim aklımda şey vardı ya, böyle hani klasik sandıklarımı biriktireyim. Ee, bu M dört hani şey olduydu ya, böyle bir, nerede bu M dört klasik sandık? Hani böyle bir yükselttiler diye hot yapmışlardı ya. İşte buz M dördün çıkma ihtimali mesela daha yüksekti ya. Dedim öyle açayım. Ee, buz M dört şeyi düşmüş abi. Bu birazcık tabii benim için sıkıntı oldu. Hani benim aklımdaki şeydi böyle. Burası yüksekken açayım, belki buz M dört çıkartırsa. Hani hesap dört yıllık ya, benimki hala çıkmadı. Ha dedim belki öyle çıkar ama sanırım nasıl değilmiş. Neyse. Bugün sizinle birlikte hesabımdaki sandıkları açacağız. Birazcık sandığım var, çok fazla yok ama büyük ihtimalle yirmi sekiz gün sonra yeni premium sandık gelmeyecek. Neden derseniz biliyorsunuz ki P U B G Mobile artık ikinci premium sandığını çark olarak getiriyor Türkiye'ye. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama hani bence çark olarak gelmek yerine sandık olarak gelse bence birçoğumuz daha mutlu olabilir. Hani o yüzden artık, e, ikinci premium gelmeyeceğini bildiğim için ben de böyle açayım diyorum. Şimdi ilk önce malzeme sandığımızdan başlamak istiyorum. Malzeme sandığında böyle dikkatimi en çok çeken şeylerden birisi aslında şu. Bunun harici böyle afilli mafilli S K S'yi bilmiyorum ama hani böyle çıksa bu daha iyi olur diyebileceğim ilk defa baş öğesi var. Çanta deseni çıkarsa da güzel olur. Değişik bir renk tasarımı var. Kaskı bilmiyorum, eh işte diyebilirim ama hani P U B G bize bir sürpriz yapıp buradan kırmızı falan bir şey atarsa da çok tatlı olur diyebilirim. O zaman ilk onlumuzu bastım derken direkt sandık kuponlarımız geldi abi. Bir dakika, ne oldu öyle ya? Bir daha bastım. Geç dedim. Bir dönerek geleydin kankam, pat diye yüzümüze vurmasaydın. Bir haftalık S K S verdi. Daha sonrasında başka ne var? Baş verdi. Vermesi olmalı. Sandık kuponu verdi. Ve bir de S on iki K desenimizi verdi. Bir onu daha bastım. A G'li bastım. İki tane sandık kuponu. Bir tane sandık kuponu. Gene sarı bir şey. Paraşüt olmazsa olmazımız. Ve S K S deseni. Ya on günlük bir S K S deseni çıkarttık. Şimdi burayı yüzledik. Burada hani çıkarsa bak cidden şuna sevinirim abi. Hani bu kafayı çıkartmak isterim ve verdin o kafayı. Ya yine paraşüt verdi bu ya. Video sonu yine paraşütlerimi sayacağım. Bilmiyorum yetmiş oldu muyduk bilmiyorum da bayağı paraşüt vardı yani hesapta. Şimdi gelelim sandıklarımıza. İlk önce premium sandığımızı açmak istiyorum. Şöyle bir tane onlumuzu yavaştan bir basalım. Hiç geç demeyeceğim. Sakince bastım abi. İnşallah güzel bir şey verir. Eğer ki bu M dört çıkmazsa videonun sonunda bu yeni gelen sandık var ya. Dur şu bitsin öyle söyleyeceğim.
Çanta deseni çıktı. Güzel, tatlı. Hani şu buz yedi A K M falan geldi. Hesapta altı yüz U C var diyordum. Diğer son Elite Royal Pass açayım. O beş yüz kırka o sandığa bassam belki tekte buz A K M falan çıkar, yükseltebilir silah çıkar, belli mi olur falan dermişim. Ee, bundan verdi bir tane. Bu bende zaten varmış. Ya işimize ne yarar? Çanta deseni yarar. Bence güzel. Hani şurada şu geldi ya agalar, şu. altı yüz U C'm var. Gittim baktım geldim ve U C'yi malzeme sandığına basmış kayıtlardan. Yani bu bence çok kötü bir durum abi. Şu an Ferdi seri üzgün. Benim aklımda şey vardı ya, hani gelirim işte bir onlu şuna basarım falan diye düşünmüştüm ama pek nasip olmadı be kanka. Valla yapma be. Neyse, kaldığımız yerden o zaman sandık açılımına devam edelim abi. Ben bir onlu premium daha bastım ya. Oğlum içim gitti. Malzeme sandığına da U C harcamazsın be Ferdi. Valla çok kötü oldu bu. Ben A G ile falan açtım sandım, hiç bakmadım derken garanti ödül altın fincan süslemesi çıktı. Hadi bir şey daha var bana, şöyle çok tatlı bir şey vermedi abi. Okey tamam diyorum. R P'mizi dokuz level yaptık. Şimdi kaldı beş tane ödül. Yani P U B G'cim canım benim. Hani şu M yediyi bir versen mi bana? Ne dersin? Bak bence geldi o M yedi. Ya gene baş verdi. Abi bu oyun bak harbi söylüyorum. Gidiyor şunu veriyor. Şunu veriyor abi. E abi ama olmaz ki, hani şundan versen bana nasıl olur? Bak anlaşabiliriz bu konuda. Geç açtım. Bak verebilirsin. Tamam hadi seni kırmayayım, kask ver. Ya gene gitti baş ver. P U B G <laughs> ya hayır ya. Abi bak şunu verdi. Şunu verdi. Bunu verdi. Şunu verdi. Bak bir, iki, üç, dört abi. Abi ben neden bu kadar çok baş alıyorum ya? Abi şaka gibi. Verdin o çantayı. Çanta zaten vardı, orası ayrı da. Ya gene gitti baş verdi ya. Abi P U B G abicim sen harbi şaka yapıyorsun ya. Kaç gümüş ediyor abi bu? yetmiş gümüş mü? Ben şimdi yetmiş gümüş mü aldım? Şimdi kaldı son beş sandığım abi. Bastım birine. Bastım ikiye. Bastım üçü. Aldım elime berili. Bastım ve geldi. Mesela yani. Bak geldi. Ya paltolon verdi. Ben de ver bro. Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Şimdi geldik günün finaline. Herkesin gönlünde tek bir silah var. Evet. Buradaki o güzelim tatlış kuşum, bana asla çıkmayan bir silah.
Belki de bugün gönlümüzün efendisi bizimle buluşacak. D P'de on level olduk. Okey. Şu A K M bende yok ama bu Kar doksan sekizlerin ikisi de var. Bu arabaların kasklarının hepsi var. Var ya şuradaki her şey var abi neredeyse. Olmayan bir şey var mı? Yok. Yani morlarda şu an, e, olup da almadığım yok. Moru eskiden buz diyarı mordu. Sonra pembe yaptılar. Pembelerden de bayağı bir şey çıkartıyorum ama sürekli değişiyor. Bastım geçim abi. Yani paraşüt. Şaşırdık mı? Hayır bence yani benim hesap paraşütten geçilmiyor abi. Şu geçen açtığımızda bunu çıkartmıştık. Bunu da çıkartmıştık. Böyle ikisini birden çıkartmıştık. Şu M on altıyı çıkarttık falan filan. Baya güzel olmuştu. Geç dedim abi. Alınmadı. Askeri sandıkta bir ipim var mı abi? Geç dedim. Bu arada askeri sandığa Scarlet'i getirmişler. Gümüş. P U B G bizi şaşırtıyorsun ha. Vallahi burada eskiden hiçbir şey yoktu. Ama buradaki şeyi almışlar. Kırmızı etek vardı abi burada. Neyse. En azından bende var o etek. Yani kırmızı etek. Bat yeterli bir ipi yok, bitti. Abi tekrardan klasik sandığıma geldim. Buradaki ney bunlar? elli U C indirimi yap diyor ki bence hiç U C'ye gerek yok. Bastım. Geç dedim. Gözlük bende var be kanka. Aslında şuradan şu kırmızılardan birini falan çıkartabilsem çok güzel olur diyeceğim de bunların emojileri yok. Ay jantinim var. Geç dedim abi. Geç. Tişört verdi. Şu Uzi'yi de verebilirsin aslında, biliyor musun? Yani Uzi desenim yok aslında. Ya gene gitti mor verdi kanka, bende var. Vallahi var ya. Hepsi var bende. Bir heyecanlandım. Ama boş heyecanlandım. Geçtim abi. Ayakkabı çıktı. Bunların yüzdeliği kaç yapıyor abi? iki nokta altmış altı olunca ortalama olarak abi kırk sandık açtığımızda yo yirmi kere iki buçuk ne yapıyor? Öyle değil. yirmi ile beşi çarparsam Ferdi yüz oluyor. O zaman aynen kırk falan yani. kırka denk geliyor. Bastım abi. Geç dedim. Balıkçı şapkası. Abi mor atıyor sürekli ya. Hadi. Bak. Bana bir kere bir kırmızı verdin. Bir daha vermedin. Bu ikincisi olabilir biliyor musun? Grafiti. Kas bende yok sanırım. Neden bunu vermedik? Bak verdin geldi o kas. Gümüş değil abi bak. Şunu versene. Hadi ondan gümüş yapalım bari. Verdin bana.
Basıyorum abi, hiç ellemiyorum bak. Taktiğe bak abi, seyret. Sadece ekrana bak. Ekrana bak bak. Bak geldi. Kesin geldi. Mesela yani. Bir daha basıyorum bak, direkt geliyor. Hop geldi. otuz gümüş veriyor abi. Bu gümüş veriyor gene ya. Bu arada videomuza hala like atmadıysan bir tanecik like'ını alırım. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin ve altıncı sandığımızı geçsiz bir şekilde açtım. Bak buradan bir böyle bir mor hissediyorum ha. Hani gümüş parçacıkla mor şeyler alıyoruz ya, onu bahsetmiştim. Sen niye hemen yanlış anladın abi? Bak. Mesela bu sarı ama eskiden mor renkmiş, boyamışlar. Kaldı son dört tane sandık. Şöyle bir şey yapsak, kafaya şunu taksak, elimize bunu alsak, en yüksek seviye yapsak, bassak, P U B G'de dayanamasa desek ya gel sana Uzi M dört vereceğim, hadi yükselt falan böyle. Verdin mi? Uzi M dördü bana versin, gidip parayı basıp dört level yapacağım. P U B G bak. Bak para basacağım. Bana hadi Uzi M dört ver. Bak dört seviye yapacağım. Bana Buz M dördü ver. Para biriktirip dört seviye buz diyarı yapacağım. Yemiyor abi, inanmıyor. Yok diyor. Yemem. Ee, olmaz. Ben yokum diyor böyle. Verdin ama hadi. Yok yemiyor. Abi son sandığımız kaldı. Başka sandık da yok. Malzeme sandığında benim tekler varmış. Onları bir açabilir miyim şöyle geçli? Burada U C'm gitti ama yani o da çok koydu ya. Burada şansımızı bitirelim derken kırmızı süreli verdi ya. Bir an dedim ne yani de süreli verdi. Bir daha. Yok ben U C almayayım abi, harcamayayım, teşekkürler. Bir an şey yaptım dedim verdi abi ama vermemiş. Bu seti verdi, kelebek setini. Okey güzel. Süreli kaç gün verdi bakmadım bu arada hiç. Kaç gün vermiş? beş gün. Şimdi P U B G diyecek ya bu adam klasik sandıktan bunu çıkartmış. Ben de ona bir buz M dört vereyim. D P on bir level aldık. Neyse sağlık olsun. Ee, sandık açılımında yine hiçbir şey çıkaramadık. Her zamanki gibi klasik şansımız abi. Ya ben en şanslıyım ya da sen bu oyunun en şanslı kişisisin, biliyor musun? Bence. Buradan bir tane çevirebiliyor musun? Bastım. Yeterli M yedi rozetin yok. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki sandık açı videolarına görüşmek üzere. Ve kaçıyorum. Bay bay.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.